Merhabalar. Bugün size E F T Pro kullanımını göstereceğim. Samsung bölümünden başlıyoruz. Read Build Info Download modda kullanılır. Bu özellik Samsung model cihazlarınızı Download modda iken size cihaz hakkında temel bilgileri verir. İkinci komutumuz Flash. Bu mod aynı Samsung cihazlara yazılım atarken kullandığınız Odin programı gibi. Size partitionları seçmenizi ve partitionlar içerisinde herhangi bir bölümü kaldırıp tekrar eklemenizi sağlayan ya da bölümleri ayrı ayrı yüklemenize olanak sağlayan gene güzel bir bölüm. Partitionları seçerek cihazınız Download moddayken Start'a basmanız yeterli. Üçüncü bölüm önemli. Read P I D. Bu cihazın partition listesini okumanıza olanak sağlar. Bu dosya yazılım atarken hata aldığınızda bu partition listesini kullanarak yazılım sorununu çözebilirsiniz. Ya da cihazınız bu ekranda kalırsa, çökerse, yazılım esnasında hata verirse, root atarken bu ekranda kalırsanız Odin mod diyoruz biz buna. Bu ekranda read P I D komutunu kullanarak, fonksiyonunu kullanarak kurtulabilir, cihazınızı açabilirsiniz. Sıradaki bölüm Flash Patched E F T Files. Bu E F T ile oluşturduğunuz dosyaları, E F T'nin kendi uzantısıyla oluşan E F uzantılı dosyaları flashlamanızı sağlayan özel bir bölümdür. Daha önceki dersimizde gösterdiğimiz A P kısmından oluşturduğunuz root dosyasını görüyorsunuz burada. Make root boot dosyasını o kısımdan flashlayabilirsiniz cihazınızı rootlamak için. Flash Multi Image. Burada yazılımların içerisinden çıkan özel imaj dosyaları, bin dosyaları vesaire P I C dosyalarını ayrıca yazmanıza olanak sağlayan özel bir bölüm. İkinci bölüm, I M E I ve sertifika bölümleri. Bu bölüm size cihazınızın orijinal I M E I numaralarını geri yüklemenizi sağlayan, şebeke problemleri yaşayan insanlar için orijinale dönme imkanı sağlayan özel bir bölüm. Root gerektiren, cihaz açıkken A D B moduyla kullanılabilen özel bir bölüm.
Read Cert gene A D B yoluyla ama rootlu cihazlarda kullanılabilen, listede görünen cihazları desteklediği bir bölüm. Buradan sertifikanızı okutup bir alttan daha sonra bu sertifikaları geri yükleme imkanınız var. Cihazınız rootlu olmak zorunda. Bir sonraki fonksiyon set sim count. Yani bu cihazınız isterseniz tek hatlı yapabilir, isterseniz çift hatlı olarak kullanabilirsiniz. Bazı cihazlar tek hatlı olabiliyor ama sim kart girişleri çift hatlı olduğu için buna destek verebiliyor. Sonraki bölüm E F S Security. Burada cihazlarınıza yüksek model yeni nesil cihazlarda zaman zaman Engineer modem ihtiyacı duyabilirsiniz. Bunları kombinasyon indirmek yerine buradan hazır sadece modem partitionlarını cihazınızın yazılımı ve modelini seçerek yükleyebilir. İşleminize pratik bir şekilde devam edebilirsiniz. Burada cihazınızın E F S partition'ı ile alakalı bir sıkıntısı varsa, cihazınız null'a düşmüşse, herhangi bir hatanız varsa şebeke ile alakalı, buraya bu kısmı, bu fonksiyonu kullanarak cihazınızı çalışır hale getirmeniz mümkün. Download modda kullanılabilir. Backup E F S adından anlaşılabileceği gibi E F S partitionlarınızı rootlu cihazınızda yedeklemenize imkan sağlar. Bir altında Restore kısmını seçerseniz Restore E F S, bu almış olduğunuz yedeği Restore kısmından geri yükleyebilirsiniz. Reset E F S yine modemle alakalı, şebekeyle alakalı problemlerinizi buradan kolaylıkla çözebilirsiniz. Gene A D B ve rootlu cihazlarda kullanılabilir. Backup Security, cihazınızın security partitionlarını rootlu cihazlarınıza yedeklemenize imkan sağlayan özel bir fonksiyon. Restore adından da anlaşılabildiği gibi bu aldığınız security yedeklerini geri atabiliyorsunuz. Reset Security gene şebeke sorunları için kullanılan ayrı bir bölüm.
Bütün bu işlemlerde hata ayıklama modu açık olmalı ve cihazınız rootlu olmalı. Boot Recovery bölümü. Bu bölümde cihazlarınızın ekran kilidi olan cihazlarınızın ekran kilidini kaldırmanızı sağlayan özel bir bölüm. Burada ekran kilidini kaldırmak için recovery dosyası oluşturabilir, boot dosyası oluşturabilirsiniz. ROM Editor. Bu bölümde cihazınızda warning logo uyarısı, cihazın bootloader kilidi açıldığı zaman kullanılan Translate, A D B üzerinden rootsuz bir şekilde dil eklemenizi, rootlu şekilde dil eklemenizi, güvenlik uyarılarını silmenizi ve bunu rootlu bir şekilde silmenizi, silemediğiniz zaman rootlu da silebiliyorsunuz. D M Verity hataları, root, daha önce rootlu olup sonra full yazılım atıldıktan sonra rootsuz hatası verdiği zaman bu hatayı kaldırabilirsiniz. Ve cihazınıza Google aplikasyonları yükleyebilirsiniz. S-Health özelliği hata veren cihazlarınızda bu sorunu çözebilirsiniz. Bypass Protection. Bu en çok kullandığımız bölüm. Cihazlarınızın demo cihazlarınızı demolarını kaldırabilir, şebeke aldırabilir, ekran kilitlerini kaldırabilir, F R P'lerini silebilir, rootlayabilir, ekran kilitlerini kaldırabilir. Download modda O E M kilidi açık bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rootlayabilir, ekran kilidi, F R P, Samsung Account, M D M, Call Me sorunlarını bu kısımdan model seçerek yazılım U sürümlerini buradan belirleyerek çok basit bir şekilde start dedikten sonra cihazınızın hata ayıklama kısmı aktif olduğu için, olacağı için bu sorunları kolaylıkla çözebilirsiniz. Tekrar bu bölümde ekran kilidini kaldırmak için size sizden yazılım isteyecek bootloader'ını ve A P aplikasyon kısmını seçerek bu partitionları size ekran kilidini kaldırmak için özel dosya oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Bu oluşturduğunuz özel dosyayı flashladığınızda ekran kilidinin kaldırıldığını görmüş olacaksınız. Ve tekrardan O E M kilidi açık cihazlarda sadece A P dosyasını kullanarak ekran kilidini sorunsuz bir şekilde kaldırabilirsiniz.
Bypass Dark. Bu zaman zaman canımızı sıkan enteresan bir hatadır. Detaylarına inmek istemiyorum. Buradan da sadece A P kısmını seçerek bu sorundan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. F R P. Bu kısım cihazı hata ayıklama kısmı açık cihazlarınıza F R P silmenizi, U F S U A R T kablosu kullanarak, modem kablosu kullanarak sıfırlamanızı, sadece U F S çiplerde geçerli ve eski sürümlerde ve Download modda eski cihazlarınızı, eski model J beş, J yedi vesaire gibi cihazlarınızı F R P'lerini kaldırmasına yardımcı olan ekstra bir bölüm. Çok eski cihazlarda kaldırmak için de Reset F R P Old versiyon kısmını kullanarak kolaylıkla F R P'leri kaldırabilirsiniz.